Evin balkonunda oturuyorduk, bir bağırış çağrışlar duyduk ama genelde genç arkadaşlar aralarında oyun oynadıkları için biz pek kale almadık ama birkaç sefer daha olunca bu sefer e, bir kalabalık yöneldi o arkadaşların bağırdığı yöne doğru. O arada benim yetişme şansım yoktu. Limanda arkadaşımı aradım ben. Tekneyle gelmelerini rica ettim bu kısma. Dedim boğulma oluyor. Biraz kalabalık genç arkadaşlar. Onlar gelirken ben de arabaya bindim. Doğru limana gittim. Kendi teknemle geldim buraya. Bir müddet baktım arkadaşlar iki kişiyi almışlar. Sağ salim kurtarıyorlardı. Bana işaret ettiler. Bir kişi daha var. Yani dolan diyorlardı. Çok dalga olduğu için çok fazla dolanamadım ben normalinde. Ama ee, tabii sahil güvenlik de aranmış bu arada. Kıyı emniyeti, ben e, limana giderken kıyı emniyeti de bu tarafa doğru geliyordu. Büyük bir ihtimal onlar da arama yaptılar. En sonunda aradığımız yerin tam tersi yönünde arkadaşı bulmuşlar. E, bulduklarında tabii ki durumu pek hoş değilmiş. Şu anda hastaneye götürdüler. Pek bilgi vermediler ama e, yanılmıyorsam durumun bir, bir hayli ciddiydi diye düşünüyorum yani. Benim bildiğim beş altı kişiler. altı kişinin dışında yok tane. altı kişi, en fazla altı kişiydiler. Zaten bir grupmuş onlar. Arkadaş olarak gelmişler buraya, eğlenmeye gelmişler herhalde. Birkaç günde burada kalmışlar gibi. Öyle bir şey oldu. Üzüldük yani. Ben biz yetişemediğimizde biz kendimiz de üzüldük aslında. Liman belki çok yakın gözüküyor buradan ama etraftan dolanmak gerekiyor. Oraya gitmek de bir hayli zaman alıyor yani. Dalgalı denize her zaman girmek yasaktır aslında. Hani bunu çok iyi bilmek lazım. Biz yıllardır burada oturuyoruz. Genelde bu havalarda e, boğulma tehlikesi atlatılıyor. Hep gördüğümüz olay bu. Günübirlikçi gelen arkadaşları rica ediyoruz. Dalgalıysa deniz, lütfen kıyıda oynayın. Açılmanın bir manası yok. Yüzme sizi kurtarmaz. Nefesiniz yetmez yani. Ateşle suyla oynanmaz sonuçta yani. Yetişemezsiniz. Ayın on beşinde açılacak nasip olursa ama bugünkü olay da üzdü bizi aslında yani.